Marcus, ne bekliyorsun? Poşet vermiyorum. Tamam. Evet. Neyi bekliyorsun acaba?
Haydi kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Bu sesi mi bekliyorsun? Ha?
Mama ver. Vallahi.
Evet. Ne bekliyoruz acaba? Hayır, hayır.
Bekle.
Ne yapıyoruz? Bekliyoruz, oturuyoruz, sakin oluyoruz. Evet. Sakin. Evet. Dur Marcus, elimden kaptın. Hayır. Geri git, geri git.
Gel.
Geri, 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 geri bekle, bekle. Bekle Marcus. Evet. Kalmadı, kalmadı. Daha da mı istiyorsun?
Hayır.
Hadi birazcık daha. Marcus, Jadawa Fresh kuzulunun lezzetine doyamıyor. Bekle. Evet. Bitti, bitti Marcus. Bitti. Bitti.